Arkadaşlar, bugün benim bir günlük vlogumu çekeceğiz. Şu anda ders yapıyorum. Bu dersler de bitmiyor. Cuma günü herkese iyi tatiller. Size kardeşimi tanıtacağım. Adı ne sence, yorumlara yazın. Şöyle. Telefon düştü elimden ya. Bu arada bugün ders yapıyorum şu anda, gördüğünüz gibi. Elimde de kalemim var. Şöyle. Ben 2A'ya gidiyorum. Arkadaşlarımı söyleyeyim. Onlar beni izlerse aşırı mutlu olurum. Elif Ecrin Çakıroğlu 1. Robotik Serhat 2. Yunus Berk oyunda 3. Yusuf Kağan oyunda 4. Ve bu kadar. Ve sonra beni izleyenler Egemen izlesin, çok mutlu olurum. Mehmet Kaan izlesin, çok mutlu olurum. Onlar bizim okuldan. Bu arada FIFA Mobile oynuyorsunuz, yorumlara yazın. FIFA Mobile'de proyum bu arada. Adımı bilmiyorum. Bakın size bir sihir yapacağım. Şöyle sihirimi yapmak için. Ben. Arkadaşlar. Bana. Arkadaşlar, kamerayı düzelteyim şöyle. Evet, bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı. Katıl butonuna basın lütfen. Bu videoya 50.000 like gelirse kardeşimin ismini, hangi mahallede yaşıyorum, hangi yerde yaşıyorum, siz de orada yaşıyormuşsunuz, yorumlara yazın. Bugün kart açılımı yapacağız. Hemen gidelim odamıza. Hadi odamıza gidelim.
Kart açılımı yapsam mı ki? 2 dakika bekleyebilir misiniz? Şöyle burada dur. Bekleyin, 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar, ben bu kartlardan Pogba ile Ronaldo istiyorum. Bakalım. Pogba ile Ronaldo gelir mi? Siz bakın. Ben gözümü kapatıyorum. Sancho geldi. Sancho geldi. Sancho. İyi. Ve Pogba gelir inşallah. Pogba! 67'lik Pogba geldi. Allah. Kartlar. Hadi kartları göstereyim. Sancho ile Pogba. Bak Pogba'ya bak. Pogba'ya bak, Pogba'ya. Pogba, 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 Pogba. Sancho, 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 Sancho. Sancho. Bir tane daha kartımız var. 5 dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar. Ve bu karttan açacağım. Birincisinden Fatih Terim çıkıyor. Fatih Terim. Fatih Terim atıyor. Ve Delallı atıyor. Bakalım, bir sürü kartımız var da. Alalım ve açalım. Şöyle şuraya koyayım. Aldım. Bakın ne çıkacak, siz bakın. Bu kim? Robertson. Ve o gold card Rodga. Evet arkadaşlar. Gold card, Groska, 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 Groska. Burada da Robertson. Birisi Bayern Münih, birisi Liverpool. O.
Arkadaşlar bir de üstüne şuradan Ronaldo gelir mi be? Daniel mu? İkinci bir. Cristiano Ronaldo! Ronaldo bir tane daha. İki tane Ronaldo mu oldu? İki tane Ronaldo. Bir de buradan da üstüne Neuer çıkıyormuş. Neuer çıkarsa patlarım ben. Neuer çıktı! Hadi bir de Süper Lig'den çıksın. Başakşehirli çıksın. Aa, Başakşehirli çıktı şansıma. Şöyle geliyorum ben. Bir de bu karttan aldım. Ben bütün paketlerini açtım bu arada. Ferran Torres. Ferran Torres. Torres. Ve Bellingham. Şöyle koyalım. Hemen gidiyorum. Hadi bakalım. Atilla Szalai istiyorum. Atilla. Atilla istiyorum. Ve Joao Pedro. Ve Atilla Szalai. İki Fenerbahçeli. Bakın, İkisi de Fenerbahçeli. Atilla, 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 Atilla.
Şimdi iki Fenerbahçeli daha gelir mi? Bu kim lan? Batshuayi ve Joao Pedro. Joao Pedro. Joao Pedro çıkıyor. Joao Pedro. Arkadaşlar bakın hangisinin daha iyi olduğunu yazın. Fatih Terim mi Joao Pedro mu? Fatih Terim kötü ya. Bakalım 3. Ronaldo çıkacak mı? 3. çıkacak mı? Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar 100.000 abone gelsin, Fatih Terim'i yırtıyorum. Hatta bir de üstüne Fernando Torres. Atilla Salah'ı yırtıyorum. 50.000 abone gelsin. Atilla'yı yırtıyorum. Hatta şimdi yırtayım. Yırttım. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ve görüşürüz. Bay bay.